De. Allah! Arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni videoda hoş geldiniz. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyor gibi hissediyorum. Şu an video çekmek bile çok tuhaf geliyor. Ama bugün konseptimiz çarkı çevireceğim. Çarkta çıkan Hunter'la beraber oynayacağım. Bilmeyenler için ben kötü bir Hunter oyuncusuyum. İyi oynamıyorum. Oynamayı bildiğimde bir iki tane falan Hunter var sadece. Çoğu Hunter oynamayı bilmiyorum. Ve zibilyon tane Hunter'ımız var. Şimdi çarkımızı çevireceğiz. Çıkan Hunter'la beraber oynayacağız. Ben de yeni bir şeyler denemiş olacağım. Bakalım. Umarım keyifli olur. Şimdi hemen çarkımızı çevirelim. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi çarkı çeviriyorum. Umarım çok bilmediğim bir şey gelmez ve pis bir şekilde rezil olmayız. Bismillah diyerek çeviriyorum. Haydi bakalım. Ne gelecek? Hadi lütfen. Verme çok sıkıntılı şeyler. Hula bola falan deme. Fool's Gold. Hiç oynamadım biliyor musunuz? Bir kere bile oynamadım. Özelliklerini bile bilmiyorum. Ve hiç okumadan, hiç öğrenmeden direkt bodoslama maça giriyoruz. Haydi arkadaşlar deneyelim bakalım ne yapacağım. Evet arkadaşlar, pingimiz de iyi. Hunter'ı bir kere bile özelliklerini okumadım. Bir kere bile hayatımda oynamadım, size yemin ediyorum ki. İlk defa deneyeceğiz. Hani <laughs> umarım çok rezil olmayız. Özelliklerine bakmıyorum. Şuradan şunu hemen bir link yapalım. Hiç, hiç oynamadım. Ya karşı tabii ben Survivor'ken karşımda oynadım. Ama yani kendim hiç oynamadım da bu kostüm. Oğlum bu daha güzel lan. Böyle soluk renk daha hoş. Ben bunu oynamak zorunda mıyım? <laughs> Öyle oluyor galiba, anlamadım. Bakayım bunun kostümüne. Bu ne lan? Şu olmasa güzelmiş. Neyse arkadaşlar bizi bekliyorlar. Hadi hazır verelim. Başlıyoruz. Vallahi ne yapacağım çok merak ediyorum. Arkadaşlar lütfen yorumlarda dalga geçmeyin. Ya da bu videoya dislike atmayın. Çünkü videonun konsepti bu. Siz çok iyi oyuncu olabilirsiniz. Ben değilim. Tamam mı? Hiç özelliğini okumadım. Maç esnasında keşfediyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bu mu? Tamam, deneme amaçlı yaptım arkadaşlar. R'ye basınca oraya çekiliyor. Hadi bakalım. Deneyelim. Şimdi burada kesin biri var. Bak şöyle atınca ne oluyor? F. Bir şey, bir nane olmadı. Ha, öyle vuruyor mu ben yoksa baltayı geri aldım, o öyle bir şey dedi. Geç. İlk baştan da Priestess'e gelmeseydik iyiydik ya. Ulan nasıl oynanıyor?
Ya <laughs> arkadaşlar bu şeyini nasıl vuracağım ben? Tamam bunu vurduk da ben normal Hunter gibi oynuyorum. Bir dakika ben şu an kavrayamadım. Şu bunu nasıl tekrar vur? Bu nasıl vurduruluyor? Bunu nasıl vurduruyorum? Ha onun için önce açmam mı gerekiyordu? Bu V'deki şey o mu acaba? Bakalım. Keşfedeceğim. Keşfedeceğim. Keşfederek şey yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi V'ye basınca ne oluyor? Lan ortaya mı açmam lazım diye. Ben biraz arkadaşlar affınıza sığınarak şey yapıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ben bilmiyorum ki çocuk adam gel buraya. Ben bilmiyorum. Sen git kurtar şunu. Ben daha keşfedemedim nasıl olduğunu. Oğlum ne yaptı bu? Buraya da bir şeyler basıyorum. Bu direkt düştü ama size çok kötü oynuyorsunuz kardeşim. Palete gitmiyor ki bu. Ben Hunter'ın özellikleriyle düşürmek istiyorum size. Oo şura çok iyi kempleme mekanı ya. Benim ilk çektiğim, tabii o videoları Türkçe çekmiyorduk. Burada bir güzel bir obez pandanın kurtarışı vardı. Ya abi ben ne yapacağımı anlamadım ki. Bunu nasıl vuruyor arkadaşlar? Buraya V'ye basayım hadi. Bak yukarıdan geldi. Allah! Arkadaşlar yanlışlıkla sağ tıka bastım. Oyunu o kadar oynamamışım da terör şak attık valla. Yılların oyuncusuyum ya. <laughs> Arkadaşlar hani oyunu o kadar oynadık ki artık elimiz refleksi yapıyor bu tarz şeyleri. Bak bak dönmeye çalışıyor. Yani elimiz o kadar alışmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Refleksi terör şak atıyorum. Yani hiç şey yapmama gerek yok. <laughs> Valla ne biçim oynadım ha. Ulan arkadaşlar ben ne oldum? Full gold baba pro. Full gold. Abi şunun bir de nasıl oynandığını çözsem. Geri düştü. Niye kurtarıyorsun? Ya bu bak jurnalist. Gel buraya. Gel gel kurtar. Abi bunlar ben dalga mı geçiyor? Ne yapıyorsun? Gel buraya bak, sinirlendirme beni. Ben hiç anlamadım ya. Arkadaşlar kızmayın bana da ben vallahi anlamadım. Abi ben vurabiliyordum. Niye böyle bir şey yaptım? G'ye mi basıyorduk? Ve adam vurabiliyordum. Orada başka şeyler hayal ettim kafamda. Neyse. Daha rekabetçi olsun hadi. Biraz daha maç uzasın. <laughs> Ben de özelliklerini öğreneyim. Nereye gitti bu ya? <laughs> Allah kahretmesin. Bana fake mi attın? Yo, hala kulak işareti var. Abi sen ben neredesin ya? Ya neredesin? Abicim kaybettim.
Hala burada, buralarda. Ve kaybettim, bulamıyorum. Ya bunu nasıl vuruyoruz? Ben vallahi çözemedim ya. Aa, ben şeyi hiç kullanmadım. R'yi hiç kullanmadım arkadaşlar. Bak niye hatırlatmıyorsunuz bana? R'yi hiç kullanmadım. Şurada bir var mı? Aa, arkadaşlar bak. Yılın satışını yapıyorum şu anda. Nerede oğlum bunlar? Burayı da yapmışlar. Oğlum bunlar ne yapıyor? Arkadaşlar. Aha, birini gördüm de sen ne alaka cheerleader? Kimseyi bulamadım, sana geliyorum artık, kusuruma bakma. Şu an diyorlar bana lan bu ne noob adammış diyorlar. Bekleyin arkadaşlar, şuna da bir terör şeyi yapıştıracağım mı? Sonra görecek bunlar. Bak bak arkadaşlar, ya gitmedi cama ya. Hocam benim klasiğimdir ya. Bu diyor lan bir kere bu bize özelliğiyle vuramıyor diyecekler. Oğlum bunlar çok kötü oynuyor. <laughs> Ben anlamadım. Niye alamıyorum? Ha, şey gerekiyormuş. Şunu basement'a götüreyim de. Ya arkadaşlar ben yeminle anlamadım ya. Ben mi malım? Bir dakika ya, ben malım ben. Biliyorum arkadaşlar ben malım da. Sakin olun, her şeyi öğreneceğiz. <laughs> Buraya koy. E böyle olunca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. V yap. F yap. Böyle mi vurdum? Abicim ben anlamaya çalışan bir garibanım. Oy. Oy, oy babişko. Biz bu oyunu kaç yıldır oynuyoruz kardeşim? Kaçma. Arkadaşlar bu maç beraber olmayacak. Bu maçın galibi ben olacağım. Gel buraya. Şimdi seni geri götürüyoruz. Hiçbiriniz kaçamayacaksınız. Tam Toy Machine kaç, onu da yakalıyormuşuz arkadaşlar. Onu da yakalıyormuşuz. Bak cheerleader. Nereye gidiyorsun? Seni geri yakalayacağım ben. Neden böyle yapıyorsun? Arkadaşlar vallahi bu maçı benim parmak reflekslerim kurtardı. <laughs> Hiçbir şey yapmadım yoksa. <laughs> Hadi seni de şuraya koyayım. Ha, o da kaçtı. Evet arkadaşlar çok güzel oynadım biliyorum. Özelliklerini bile anlayamadım. Ben bunu öğrenip <laughs> şey yapacağım. <laughs> Vallahi kızmayın. Ya da doğru mu oynuyorum? Ben mi bu Hunter'ı yanlış biliyormuşum? Onu da anlayamadım ama sonraki çarkımıza geçelim. Sonraki Hunter'ımıza geçelim. Yani bir dahakine daha iyi oynayacağım, söz veriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci çarkımız, ikinci Hunter'ımız. Bakalım ne gelecek bu sefer. Az önceki maç çok iyi çıkardım biliyorum. Evet biliyorum. Sakin olun. Şimdi ikinci Hunter'ımız geliyor. Ne gelecek? Ne geliyor abi?
Lütfen. Lan ne oluyor? Yine mi aynısı? Hayır. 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 <laughs> Arkadaşlar pis rezil olduk. <laughs> Hadi bakalım. Ivy geldi. The Shadow. Deniyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu kanalda bir daha böyle bir video yapar mıyım bilmiyorum. Hadi bakalım deneyelim. <laughs> Geçtik. Evet arkadaşlar. The Shadow'umuzu, Ivy'mizi aldık. Benim kostümüm var. Kostüm giyiyormuşuz. Giyelim. Evet arkadaşlar daha önce denemiştim. Ama şu an herhangi bir fikrim bile yok. Özelliklerini ama yalan olmasın az buçuk hatırlıyorum. Çok az buçuk. Bir hatırlamıyorum da çok az yani. Deneyeceğiz. Pis rezil olduk. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama deniyoruz. <laughs> Bir de bu map'te iyi mi onu da bilmiyorum ama önemli değil. Map'i şey yapamayız artık. Pingimiz de çok iyi vermedi. Sağlık olsun. Deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hayatınızda böyle bir gameplay görmeyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Haydi hazır verdik. Geliyorum. İçlerinden geçmeye geliyorum arkadaşlar. <laughs> Tuşlarını daha bilmiyorum. Her şeyi aynı esnasında öğreneceğiz. Az önce Fool's Gold'da oynarken öğrenemedim bile. Öyle bir şey yaşadık. Karakteri anlayamadık, öğrenemedik bile. <laughs> Ama <laughs> yine de yine kazanmayı başardım. Çok iyi oynadım tabii ki biliyorum. Haydi bismillah. Neye basıyorum? F. Yok lan F değilmiş. V. V tamam. Böyle yapıyoruz. Böyle gidiyoruz. Ama şimdi sen şuraya doğru yürü tamam mı? Arkadaşlar ben nasıl biliyorum ama? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bak burada biri olacak. Sonra ananı bu değil V. Ulan bu değil. R R. R. F. Yok lan T. Yok R. <laughs> Arkadaşlar. Hani kaçtı gitti adam lan, ben gitsem ne yazar şimdi buna? Adam uçtu gitti. Tamam sen niye öyle bir şey yaptın kanki? Sen portala gitmiyorsun değil mi? Bak çocuk adam. Şunu kırayım da önce. Sonra şunlara gideceğim. O kafasına göre takılsın yani. Arkadaşlar izleyin. Oha makineyi bitirmiş lan. Kapatamayacaksın ki. Neyi bekledin? Tamam bunu bir erken düşüreceğiz. Orada bekleyerek çok büyük hata yaptı. Bir link de var.
Ay, ay. Arkadaşlar yılın satışını yaptım. Yılın satışını yaptım biliyorum. Blink yanlış kullanmada da hep ben. Öyle bir huyum vardı arkadaşlar. Blink'i kullanamam. Da bir dakika arkadaşlar, ben ne yapıyorum şu anda buna? Bana bakıyorsun değil mi? Allah belan, yanlış tuşa bastım yine ya. R. Arkadaşlar ben bırakıyorum. Ben dayanamayacağım. Benim beynim şu an kontrol edemiyorum ben o kadar <laughs> bir şekilde. Adamlar makineleri bitirdi. Ben ne yapıyorum ya? Tamam, teşekkürler. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bana böyle bir krallık yapası geldi. Sağ ol. Şimdi alalım seni. Nereye koyacağım? Şuraya koyalım. Arkadaşlar bu maçı kazanacağım. Bekleyin. Yani siz şu an o bu ne biçim oynuyor, kaybetti diyorsunuz. Ama bizim orada kaybetme diye bir şey yok. Lan sen hala bunun üstüne mi? Çık lan şuradan. Dolan. Burada Allah gelmiş. Allah, ben ne yapıyorum? Stres oldum. Geldi mi? Nerede? Gelmemiş. Allah arkadaşlar yanlış şeylere basıp duruyorum. Bunu R yapamıyor muydum lan? Yanlış mı biliyorum? Şuna yapacağız. Ulan R'ye niye bu kadar geç basılıyor? Ne yapıyor oğlum Priestess? <laughs> Allah belanı arkadaşlar, hep terör şaka attık ya. Ya yine terör yapabileceğime inanmıştım. Neredesiniz abi? Ulan nasıl o kadar hızlı oraya gitti? Bu çok mu geç şey yapıyor? Ya bir de şey yapıyor, cheer yapıyor bak. <laughs> Beslendirmeyin. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz oğlum. Bekle abi. Bu female dance tek yiyor muydu? Abi yanlış tuşa ben niye basıp duruyorum? Ulan öbürü nerede? Arkadaşlar ben hani o kadar beynim durdu ki. Ben şu an ne yaptım bilmiyorum. Yani yanlış tuş işi beni bitirdi ya. Maç gitti arkadaşlar. <laughs> Tamam kardeşim, sen ne peşinde duruyorsun? Adam ayağa kalkacak zaten ben vurunca. Arkadaşlar biliyorum çok iyi oynadım. İşte, kusuruma bakmayın. <laughs> Ya bak ben bunu bir yere öğrenmiştim ve ciddi yemin ederim size şaka yapmıyorum, iyi oynuyordum.
Arkadaşlar orada bir güzel bir link attığımı düşünüyorum. Yani şey olmadı ya, durma süresi. Bir de bu da geldi bana beleş vurdurdu, anlamadım. Orayı da kapatacaksın. Makine Prime zaten biliyoruz onu. Hiç arkadaşlar ben kusura bakmayın map kontrol falan yapamam. Bu kalkacak, beraber yapacağım maçı. Tamam abicim, makine Prime değil mi? Sen niye? Ulan neyi deniyorsun? Tamam yapın. Aynen. Arkadaşlar beraberlik yaptık. Sağlık olsun. Fazlasında gözümüz yok. Tamam. Bir şey diyeceğim lan. Neden beraberlik yapıyormuşum? Yapmıyorum lan. Yapmıyorum. Ben Ivy değil miyim abicim? Ben oyun sonlarının adamıyım ben. Gel lan buraya. Hayır. Puppeteer nerede? Lan Puppeteer nerede? Kaçmış gitmiş manyak. Aa, altıma ettim var ya Puppeteer'ı kaçıracağım diye. Arkadaşlar kurtaramaz değil mi? Priestess kaçtı çünkü. Arkadaşlar ben ne yaptım? Aa tam oraya gitti. Oraya gidiyorsun. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ben Puppeteer'ın özellikle bilmiyorum ya. Of çok iyi. Çok iyi. Bu maçı da kazandık. Ben kaybetmiyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu oynuyorum. Bu maçı da <laughs> kazandık işte bu. <laughs> İşte bu. Arkadaşlar 2'de 2 attık be. 2'de 2. Kimseye acımıyorum. Herkese <laughs> şey yapıyoruz. Vallahi yine kazandık şansa bir şekilde. Neyse arkadaşlar. Bu videonun son Hunter'ına geçiyoruz. Umarım şu ana kadar eğleniyorsunuzdur. Hadi hemen öbür çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hazırsanız son çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. İki maçtır çok iyi oynuyorum. <laughs> Aslında oynamıyorum. Haydi bakalım çeviriyorum. Bastım. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geleceksin? Geldi mi? Quiz gelmedi. Headler nasıl okunuyor? Allah'ım ya Rabbim. Hayatımda yani asla alakam olmayan Hunter'lar nasıl denk gelebiliyor ya? Bu video gerçekten çok öyle oldu. Bir kere bile oynamadım. Elimi sürmedim. Karşıma da çok az geldi. Ve oynamayı bilmiyorum. Yani şeylerini bilmiyorum. Ne yaptın, neler ettiğini hiç bilmiyorum. Sonunda yenildiğimiz maç gelmiş olabilir arkadaşlar. Ama bakalım. Haydi bakalım. Geçiyoruz maça. Hadi geçtik. Evet arkadaşlar. Sizlere yalan söylemeyeceğim. Bu Üçüncü bu lanet Pamuk Prenses'teki cadıya mı benzeyen o lanet bu kadını, bu yaşlı neneyi üçüncü oynayışım. Ve <laughs> iğrenç oynuyorum. Özelliklerini bir önceki maç yeni öğrendim. Gerçekten hani oynamak istemezdim ama rezalet maçlar çıktı. Yani çok pis, çok kötü oldu yani anlatamam. Hani rezillik değil de anladınız mı? Rezil olsam atarım. Ama öyle maçlar değildi yani. Bir daha oynuyorum. Gerçekten bir daha oynuyorum. Kusuruma bakmayın. Normalde hiçbir şey bilmeden oynamak isterdim ama hala bilmiyorum bu arada. Gerçekten hala bir şeyleri anlamadım. Ama biraz fikrim oldu. Özür dilerim o yüzden. İhanet ettim. Video uğruna böyle bir şeyler yaptım. İki maç üst üste kazanınca bir özgüven gelmişti. Sonra hepsini kaybetmeye başladım. <laughs> Üçüncü maçım bu ya. Bu Hunter'lı üçüncü maçım. Çok kötü bir Hunter. Hem oynamasından nefret ediyorum. Hem karşıda olunca nefret ediyorum. Seni sevmiyorum. Allah'ım. Bir de ne bu abi? Kambur. Ablacığım dik yürü ya. Bak kötü. Şimdi benim belim ağrıyor abi bu ablayı izlerken. Şimdi arkadaşlar var mı bir taktiği maktiği bunun ya? Arkadaşlar size söz. Bu Hunter'ı öğreneceğim. Tabii ki öğrenmeyeceğim. Şaka yaptım. Vururduk ya. Vururduk ya. Neyse bu paletleri hemen kapatıyor senin üstüne. Kesin ben neler neler vuracağım bak ben biliyorum. Kesin sana vuracağım ben. Değil mi? Doğru mu düşünüyorum? Abi şansını tüküreyim senin. Affedersin de. Şanslısın çocuk adam. Lan manyak mıdır nedir? Atlamama izin vermiyor. Evet arkadaşlar. Yine rezil ediliyoruz. Bekleyin arkadaşlar bekleyin. Ben buna ne yapacağımı iyi biliyorum. Ulan ben adama vurmuş olsam neyse. Ben adamı daha ellemedim. Sen ne yapıyorsun? Yeter lan. Yeter, bıktım hepiniz daha. Neyse makine yapmıyor öyle düşünüyorum. Makine yapmıyor geri zekalı. Gel lan buraya. Allah kahretmesin. Gidiyorum abi. <laughs> Nereye gittim? Bu adamlar ne yapıyor vuruyor? Bak bak. Hoş değil. Hoş değil. Ben bu Hunter'ı şey miyim abicim? Ben bu Hunter'ın baba prosu muyum? He? Ne bu? Ben çok mu iyi oynadığımı iddia ettim he size? Ayıp Enchantress ayıp. Arkadaşlar beni mahvettiler.
Sen öldün ki. Oha oğlum bu ne? Yanlışlıkla palette durdum. Bu o kadar uzun sürüyor mu? Arkadaşlar ben maçı kaybederim. Önemli değil. Ama bu bitti. Bu bitti. Buna yapacağım her türlü şeyden, hiçbir şeyden şey değilim. Yani bu kendisi bana böyle artistik yaptı. Ben bu artistliğe karşı bu maçı kazanacağım abi. Bu maçı kazanacağım. Ne oluyor oğlum? Ben bu maçı kazanacağım. Gel Enchant gel, bekliyorum. Gel. Gel gel. Lan! Ulan senin gibi Hunter'ın... Evet arkadaşlar bekleyin. Pişman olacak. Pişman olacaklar abi. Pişman olacaklar. Tamam. Tamam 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 tamam. Makineler daha bitmedi. Makineler bitmedi. Makineler var. Makine daha var. Makine daha var. Kullan tamam. Hiç affedersiniz ağzımı bozdum. <laughs> Gelin abi siz. Ben bu maçı kaybetmeyeceğim. Kim lan o? Kurtarabilen biri değil değil mi? Herkes buraya toplanmış birader. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oh! Abi ben niye sağ tıka basıp duruyorum? Ulan teröre atacaktık ya. Teröre atacaktık da şunları bir şey edecektik. Blink de gitti ki. Hay abicim. Ayıp ya. Ulan iyi oynadığını düşünüyor ya bir de. Ona sinir oluyorum. Hani ben burada gelsem, Opera Singer alsam, Hu Cheng alsam, Reaper alsam. Sen bana karşı oynayabileceğini mi düşünüyorsun? Leş gibi oynuyorsun affedersin ama iyi bile oynamıyor yani. Gerçek anlamda söylüyorum şunu. Gerçekten iyi oynamıyordu. Hayır, bunu çok çok samimi söylüyorum bu arada. İyi oynamıyordu. Bak Enchant iyi oynuyordu. Yalan söylemeyeceğim, Enchant iyi oynuyordu ama bu Dangalok iyi oynamıyordu yani. Oğlum bunların niye hepsi bunu basıp duruyor?
Kalk, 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 kalk. Kalk abicim, oturmak yok. Tamam, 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 tamam. Bekleyin abi, siz dalga geçtiniz. Ben maçı şey yapmayacağım yani. Hani bu Antiquarian gerçekten iyi oynamıyordu. Gerçekten iyi oynamıyordu. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Struggle yapamayacak, yapamayacak. Struggle yapamayacak. Yapamayacak. Tamam. Şimdi gel sen gel. Tamam. Tamam arkadaşlar, kendileri bilir. Bana toksiklik yaptınız abi. He? Toksiklik mi yaptın bana? Ah, al abicim, al. Böyle yapana böyle karşılık. Böyle oynarsanız siz. He? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Çok çok mu şeysiniz siz? Evet arkadaşlar, biliyorum ben bunu öyle çok iyi oynayarak kazanmadım. Adamlar ben dalga geçti. Böyle oynamayın arkadaşlar. Böyle oynamayın. Hani olay şu ki bu Antiquarian kendini iyi oynadığını düşünüyor. Ulan Enchantress iyi oynuyordu bak. Ben yalan söylemeyeceğim, Enchantress iyi oynuyordu. Ama bu Antiquarian o iyi falan oynamıyordu. Şimdi yani ben bunları report demeyeceğim mi? Report diyeceğim arkadaşlar. Yani böyle oynamayın. Hoş değil. Gel babacığım sen buraya. Gel abicim. Neyden reportlanıyor onu da bilmiyorum ki. Bu mu abi? Neyse bunu yapak hadi ya. Bilmiyorum neyden reportlanması gerektiğini de. Al sen de bundan. Sen de bundan. Hadi kardeşim. Bakalım chat'e de bakalım arkadaşlar. Bakalım chat'te bir şey yazacaklar mı? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, video kapanışı yapmayı unuttum. Chat'e baktırıyordum en son ama size göstermeyeceğim oraları. Çünkü bir şey konuşmadılar. Galiba maç öncesinde de konuşuyorlarmış. Ben hiç okumamıştım <laughs> şey yapacağım diye, bir şeyler anlatacağım diye. Bir arkadaş TikToker'mış. Onu başka birisiyle karıştırmışlar falan. Bana o toksiklik yapan anti kardeşimiz şeymiş, TikToker'mış. Baktım bir neydi, 6000 takipçisi mi ne vardı? Öyle yani, sağ olsun, canı sağ olsun. Yani hoş değil ama bu tarz şeyler arkadaşlar. Ben çıldırıyorum. Ya ben başka hunter'ları yapmıyorum böyle şeyler. Yani siz de umarım yapmıyorsunuzdur. Bence yapmayın gerçekten, hani <laughs> insan kötü hissediyor. Ulan sanki iyi oynadı da yapıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, farklı bir video oldu. Böyle daha hani çarklı, challenge'lı bu tarz şeyler hoşunuza gider mi bilmiyorum ama ben bayağı eğlendim yani oynarken. Son maç hariç. <laughs> Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir tane de yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.